Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala kurrati a'yunina Muhammed. Değerli kardeşlerim, camimizde yeni bir derse başlayacağız. Cenab-ı Hak nasip ederse. Bunun ilk dersini sabah namazı yapacağız. Diğer dersleri de belki bazen sabah namazı da olabilir. Ama ikindin sonları, yaz sonları devam edeceğiz. Konu ne? Hutbede cuma günleri okunan hutbenin içerisindeki o hadis-i şerif metni. Genellikle hutbeler nasıl olur? Önce bir ayet. Euzu besmele çekeriz, bir ayet okuruz. Sonra Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deriz. Bir de hadis-i şerif okuruz ve her hafta bir konu vardır hutbede. O konuya öncelikle ayet ve hadisin ışığından bakılır. Arkasında o konu özetlenmeye çalışılır. Kısaca hutbelerde. Tabi hadis-i şerifler uzun açıklanmaz. Sadece metin olarak verilir. Kısaca biz bu hadis-i şerifleri derlemeye başladık. Son bir ay oldu. 4-5 haftadır yapıyoruz. O hadis-i şerifleri oradan alıp bir programla resim haline getirip hem Arapça metnini hem Türkçe açıklamasını paylaşıyoruz. Bu hadis-i şerifler genellikle değerli kardeşlerim daha çok yani ilk okunuşta anlaşılabilecek hadis-i şerifler. Zaten bunlar seçiliyor genellikle. Biz de inşallah bunları ayrıyeten bir derste daha okumayı düşündük. Bugün ilkiyle başlayalım. Cenab-ı Hak bereketlendirsin. Bu da yeni bir sohbet serisi. Hem de camimizin YouTube kanalında bunları böyle sesli olarak da paylaşacağız. Şu da önemli, bunu da söylemeden geçmeyelim. Yani bazı hadis-i şerifler var, kesinlikle açıklama gerektirir. Sadece metin olarak paylaşmak yanlış anlaşılmalara bile sebebiyet verebilir. O yüzden hadis-i şerifleri biraz açıklamak lazım. Bu yüzden de gerek duyduk. İnşallah Allah nasip ederse bu derslerimizi böyle yapacağız arada. İlk dersimiz, ilk hadis-i şerifimiz ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allaha azze ve celle yuhibbu izâ amile ahadukum amelen en yutqinehu. Tekrar bir daha okuyalım.
İnna Allahe azze ve celle yuhibbu izâ amile ahadukum amelen ey yutqinehu. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Ne demek fîmâ kal ev kemâ kal? Bu ya da bunun gibi söylenmiş. Buna benzer bir kelimeyle ifade etmiş. Sahabe efendilerimiz Peygamber Efendimiz'den duymuş olduğu hadis-i şerifleri mana olarak tam akıllarında kalmış ama bazen şu kelimede olabilir, bu kelimede olabilir demiş, farklı kelimelerle bazı rivayet etmişler. Şunu da söyleyiverelim dersimize başlamadan. Bir geçen bu konuda araştırmacı biri, yani hem tıp doktoru hem de İslami konularda çok araştırmayı seven biri, o dedi ki yani en zayıf hadisler bile bizim kitaplarda, okullarda, kitaplarda tarih okutuyoruz ya, o tarih kaynaklarından daha sağlamdır dedi. Yani. Çok ilginç bir şey bu da yani. O tarih kaynaklarından daha sağlam. Çünkü hadis-i şerifler gerçekten çok büyük emeklerle, yani böyle çoğu hadis-i şerif kırı kırk yararak büyük emekler neticesinde toplanmış, güvenlikleri çok sorgulanmış böyle yani. Düşünün böyle hadis alimleri savcı gibi her tarafını eleştirerek eleştirerek gelmişler. Zayıf hadisleri de kenara koymuşlar. Onları da ortaya çıkartmışlar. Bu da apayrı bir konu. Dersimizin ilk serimizin ilk dersi olduğu için bunu da söyleyelim ve hadis-i şerife geçelim. Tekrar bir daha okuyup İnna Allah azze ve celle yuhibbu izâ amile ahadukum amelen en yutqinehu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor bakın. Allahu Teala birinizin yaptığı işi en sağlam şekilde yapmasından memnun olur. Yaptığınız işi en sağlam şekilde yapmanızdan memnun olur. Yalandan alabele iş her zaman sıkıntıdır, insanın başına dert açar. Şimdi serbest yorumlayacak olursak hadis-i şerifi değerli kardeşlerim, aklımıza ilk önce imanımız geliyor. Yaptığımız en önemli imtihanımız bizim iyi bir iman etmemiz. İmanımızın en sağlam, en güzel olması önemli. Araştırarak, bilerek, sorarak imanımızı kuvvetlendirmek için muhakkak çaba harcamalıyız. Bunun için ilim öğrenmeliyiz. İlim olmadan iman çok zayıf kalır, taklitte kalır. Bundan sonra namaz mesela aklımıza geliyor. Namaz. Allahu Teala birinizin yaptığı işi en sağlam yapmasından memnun olur. Aynı şekilde namazı da güzel bir abdest, sağlam bir abdest, vaktinde kılınan bir namaz. Surenin anlamları düşünülerek, tefekkür edilerek kılınan bir namaz. Bu da Allahu Teala işi sağlam yapılmasından memnun olur. Sonra dünyalık işlere geçelim. Dünyalık iş, ne iş yapıyoruz?
Mesleğimizle ilgili yaptığın iş sağlam, net, sonradan kafanı ağrıtmayacak, ayağına dolaşmayacak şekilde olması lazım. Bugün git, yarın gel. Bazı ustaların mesela bazılarını diyelim böyle bilerek hile yapmaları, insanları daha çok kendilerine gelip paralarını almak için işleri ilk başta kazanır gibi gözükse de sonra onlara kaybettirir. İşini sağlam yap, adam gibi yap, adamın bir kere parasını al, temiz olsun, helal olsun değil mi? En önemlisi bu. Yaptığın işi, eve geldin elektrik yaptın, bir tamir yaptın, başka bir tamir, beyaz eşya tamirleri, şunları bunları acele etmeden işini sağlam yap, temiz yap, yolunu süpüre süpüre git derler. Biz bu da bir atasözü, yolunu süpüre süpüre, temizleye temizleye git. A'dan Z'ye yaptığın bütün işleri sağlam ve en iyi sağlam şekilde yapılmasından Cenab-ı Hak memnun olur. Bu kulun da çıkarına olur. Yani. Cenab-ı Hak yaptığımız işleri sağlam, güzel yapmayı bizlere nasip eylesin. Hep görevlerimiz böyle. Sağlam ve güzel yapılmasından Cenab-ı Hak memnun olur. Daha çok şey söyleyebiliriz ama genel olarak anlaşıldı. Anlaşılması kolay bir hadis-i şerif. Şöyle vaktimize bakalım. Bir hadis-i şerif daha paylaşalım sizlerle. Evet, bir hadis-i şerif daha söyleyelim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme değerli kardeşlerim, sahabe efendilerimizden biri gelmiş. Ve sahabe efendilerimiz çok akıllı, zeki insanlar. Peygamber Efendimizin orada Mekke'de gönderilmesi sıradan değil. Çok farklı insanlar var. Bakın, demiş ki bana İslamiyet'i öylesine özlü, açık ve kapsamlı tarif et ki bir daha senden başkasına sorma ihtiyacı duymayayım demiş. Daha buralar Cuma okuduğumuz hadis-i şerifin mealine az sonra geçeceğiz ama burasını hemen Türkçesinden okuyalım. Bana İslamiyet'i öylesine özlü, açık ve kapsamlı tarif et ki bir daha senden başkasına sorma ihtiyacı duymayayım demiş. Evet, istek olabildiğince güzel ancak cevabı sanıldığı kadar kolay olmayan bir durum. İstek neydi? Bana İslamiyet'i öyle bir anlat ki ya Resulallah, o kadar açık, o kadar özlü. Yani az kelimelerle anlat ama açık olsun diyor bak. Açık olsun, özlü olsun ve kapsamlı tarif et diyor. Şuna bak, hem az olacak, hem öz olacak, hem de kapsamlı. Nasıl bir tarif yapacak Peygamber Efendimiz? Ama Allah'ın Resulü ona öyle kapsamlı bir söz söylüyor ki gerçekten bu söze uymak da kolay değil.
Soru çok ilginç, cevap da çok ilginç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani bize sorulacak olsa gerçekten içinden çıkamazdık bu konunun. Açık olsun, öz olsun, bir de kapsamlı olsun diyor. Peygamber Efendimiz bu soruya, tabi bu soru bize kadar ulaşmış, belki o sahabe bilemiyordu. Ta bizlere kadar gelecek olduğunu İbni Hanbel'de geçen bir hadis-i şerif bu. Önceki hadis-i şerifimizde Taberani'de geçmiş. Bu okuduğumuz hadis-i şerifte İbni Hanbel'de geçmiş. Ahmet İbni Hanbel. Peygamber Efendimiz ona demiş ki: Kul amentu billahi thümmestagim. Kul amentu billahi thümmestagim. Ne demiş? Öncelikle Allah'a iman ettim de. Sonra da dosdoğru ol. Sonra da dosdoğru ol. Bakın şu cevaba bak. Soru çok ilginç, zor bir soru ama cevap da çok ilginç. Basit bir şey değil. Öncelikle Allah'a iman et. Altı nasıl? Nasıl dolduracağız Allah'a iman et? İmanın dürüst olsun. Gerçek manada kelime-i tevhid üzere. O ne? La ilahe illallah. Allah'tan başka her şeyi reddetmek demek. Her şeyi. Allah'ın emrine zıt, muhalif her şeyi reddetmek demek. Ne düşünce, ne ideoloji, ne görüş, ne olursa olsun. Ne kanun, ne nizam. Allah'tan başka her şeyi reddetmeyle başlıyor. La ilahe illallah. Öyle bir iman olsun ki içinde devamlı yanan bir kor gibi, devamlı imanı ayakta tutacak bir iman. Sağlam bir iman. Tahkiki bir iman. Güven veren bir iman. Böyle Allah'a iman ettim de sonra da thümmestagim diyor. Sonra da dosdoğru ol. İkinci kısım da çok zor. Dosdoğru ol bütün işlerinde. Açık konuş, açık yap. Asla eğmeden, bükmeden dürüst bir hayat. Bu kolay bir şey değil. İslam'ın en özlü, en kapsamlı bir şekilde bana anlat. Hem özlü olsun hem kapsamlı olsun sorusuna sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a iman ettim de ve sonra da dosdoğru ol buyurmuş. Değerli kardeşlerim, hadis-i şerif daha çok açıklanabilir ama vaktimiz geldi.
Bugün hadis dersi yaptık. Cuma hutbelerinde okunan hadis-i şerifleri cemaatimize kısa kısa da açıklayacağız inşallah böyle. Bunun ilk dersini de sabah namazında bugün yapmış olduk. Cenab-ı Hak devamını getirmeyi nasip eylesin. Bu okuduğumuz hadis-i şerifleri gönülden iman edip ve bunlara uygun ameller yaşayıp sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte cennette beraber olmayı nasip eylesin. Bu duygu düşüncelerle hadislere yaklaşalım. En önemli önderimiz, örneğimiz, rehberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleriyle onu örnek, onu model edinelim ve cennette onunla beraber olalım inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.